Nasıl yapacağız? Bir rakam vereceğim, bunu unutmayın. Yıl iki bin iki. Türkiye nüfusunun yüzde biri, Türkiye nüfusunun yüzde biri toplam servetin yüzde otuz dokuzuna sahip. iki bin on dört, iki bin iki, iki bin on dört, on iki yıl sonra Türkiye nüfusunun yüzde biri toplam servetin yüzde elli dördüne sahip. O zaman, o zaman hep beraber oturup düşüneceğiz. Refah tabana nasıl yayılır? Refah tabana nasıl yayılır? Bunun yolu nedir? Bir, emekliye doğru dürüst aylık vereceksiniz. Emeklinin aylığı onun rahat geçinebileceği bir para olmalıdır. Ama ben şunu söyledim. Tabii emeklinin maaşı artar artmaz o ayrı bir şey. Onu sonra düşüneceğiz. Ama dedim ki sözüm söz. İlk Ramazan bayramında, ilk Kurban bayramında emekliye birer maaş ikramiye vereceğiz. Onu kimseye muhtaç etmeyeceğiz. Hemen koro halinde bağırdılar. Hemen koro halinde. Vay efendim, parayı nereden bulacaksın? Bakın ben size şunu söyleyeyim. Gitsinler, gitsinler. İster ekonomi konusunda, ister maliye konusunda, ister sosyal güvenlik konusunda sorsunlar. Bu işleri bilen insanlara sorsunlar. Desinler ki bu işleri Türkiye'de bilen on kişi sayın. Mütevazi değilim. O on kişiden birisi benim. Ben bu işleri bilirim. Yeri gelince mangalda kül bırakmıyorlar. Efendim Türkiye dünyanın en zengin on dokuz ülkesinden biri ekonomik büyüklük olarak. E biz de biliyoruz. E madem onu söylüyorsun, emekliye gelince niye para yok diyorsun? Nereden bulacaksın diyorsun? Sözüm söz, Kılıçdaroğlu sözü. İlk Ramazan, ilk Kurban Bayramı'nda birer maaş ikramiye benim başbakanlığımda ödenecek. Refahı tabana böyle yayarız.
Refah tabana böyle yayılır. Sadece bizim ülkemizde mi? Bütün dünyada böyledir. Bütün uygar ülkelerde böyledir. Başka? Başka bir şey daha var. Çiftçi üretiyor. Bizim tükettiklerimizin tamamını üç aşağı beş yukarı tamamını çiftçiler üretiyor. Kırsal kesimde üretiliyor. Son on üç yılda iki Trakya büyüklüğünde alan ekilmiyor. Çiftçi ekemiyor. Ektiğim zaman zarar ediyorum diyor. Ben de onlara şu sözü verdim. Ektiğinin karşılığını alacaksın kardeşim. Alın terinin karşılığını sana vereceğim. Hiç meraklanma, sana mazotu da bir buçuk liradan vereceğim. Gene koro halinde bağırıyorlar. Mazotu nasıl bir buçuk liradan veriyorsun? Biz bunu dışarıdan ithal ediyoruz. Ben biliyorum ithal ettiğimizi. Dolar ödediğimizi de gayet iyi biliyorum. Petrolün geldiğini, rafineride işlendiğini de gayet iyi biliyorum. Rafinerinin mazot üretirken karını koyduğunu da gayet iyi biliyorum. Maliyet ne? Kar üzerinde maliyet bir lira yirmi bir kuruş. bir lira yirmi bir kuruş. Köylüye kaçtan vereceğiz? Bir buçuk liradan. Zarar eden var mı? Herkes kazanıyor. Çiftçi de kazanacak. O daha fazla ekecek. Daha fazla üretecek. Alın terinin karşılığını alacak. Bu soruyu soranlara şunu rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Sen çocuklarının gemilerine mazotu vergisiz verirken kimsenin sesi çıkmıyor da çiftçiye verince mi bağırıyorsun sen? Hiç endişeniz olmasın. Bu güzel ülkede çiftçi de kazanacak, esnaf da kazanacak, sanayici de kazanacak, emekli de kazanacak. Hayatın her alanında çalışan, alın teri dökenler kazanacak. Yalnız bir grup kaybedecek. Kimler? Hortumcular. Sözüm söz, hortumları keseceğim. Sözüm söz. Sözüm söz. Çünkü benim çocuklarımın yatak odalarında boy boy kasalar olmayacak. Benim evimde ayakkabı kutularında paralar olmayacak. Benim bakanlarımın ayakkabı kutuları olmayacak. Her kuruşun hesabını size vermek bizim namus görevimiz olacak. Her kuruşun hesabını vereceğiz size.
Vatandaş borç batağında. Vatandaş borç batağında. beş milyon kişi ya tüketici kredisi veya banka kartı var ya meşhur. Banka kartı kredisi dolayısıyla borç batağında. Son on yılda bankalara ödenen faiz yüz yirmi sekiz milyar dolar. Dedim ki borç batağından vatandaşı kurtaracağız. Faizlerin en az bir tarafa yazın. En az yüzde seksenini sileceğim dedim. Vatandaşı bu borç batağından kurtaracağım. Hemen yine koro halinde dediler. Parayı nereden bulacaksın? Bunun parayla pulla ilgisi yok. Parayla pulla ilgisi yok bunun. on dokuz milyar liralık alacağını bankalar iki milyar sekiz yüz milyon liraya varlık yönetim şirketlerine satıyorlar. Biz iktidar olduğumuzda çağıracağız bankaları. Gel kardeşim, sen on dokuz milyarlık alacağını iki milyar sekiz yüz milyona satıyor musun? Satıyorum. Eyvallah. Getir bana üç milyona. üç milyara getir. Tamamını sil. Böylece varlık yönetim şirketlerinin gidip avukat tutup vatandaşı perişan etmelerine mani olacağım. Bu kadar basit. Kalan borcu ne olacak? beş yıl içinde taksitle ödeyecek. Bu kadar basit. Bunu sadece biz mi düşünüyoruz? Hayır. Gidin, dünyada pek çok örneği var. Onlar yapıyorlar, onlar uyguluyorlar. Kimse zarar etmiyor. Bankaların bilançoları güzelleşiyor. Bankalar da memnun, vatandaş da memnun. Kim memnun değil? Hortumcular memnun değil. Onlar vatandaşı düşünmüyor, onlar ceplerini düşünüyorlar. Benim siyaset anlayışım şu. Benim siyaset anlayışımda siyasetçinin cebi değil, vatandaşın cebi de olacak. Benim siyaset anlayışımda siyasetçi zenginleşmeyecek, vatandaş zenginleşecek. Benim siyaset anlayışımda hiç kimse ötekileştirilmeyecek. Hiçbir vatandaşın. Yok başı açık, yok başı kapalı, yok Alevisi, yok Sünnisi, yok Yahudisi, yok Ermenisi, yok bilmem nesi. Bunların tamamını bir tarafa bırakıyorum. Benim güzel ülkemde yaşıyor musun? Benim vatandaşım mısın? Benim başımın tacısın. Ben senin sorunlarını çözeceğim.